Herkese merhaba, ben İlayda Altun. Karakalem dersimizin ikinci bölümündeyiz. Birinci dersimizde çizgi alıştırmaları yapmıştık. Düz çizgiler, oval çizgiler çalışmıştık. Şimdi orada öğrendiğimiz dersleri burada tekrarlayacağız. Üç boyutlu çizimler yapacağız. Kare, üçgen, yuvarlak bu çizimleri yapacağız. Ama daha basit bir şekilde yapacağız. Yani gölge ve ışığı ilerleyen derslerimizde yapacağız. Şimdi ilk dersimizde öğrendiğimiz o çizgileri herhangi bir zamanda bir çizime başlarken yaparsak bu işimizi daha çok kolaylaştırır. Çünkü zaman geçtikçe çizime ara verdiğimizde elimiz çizim yapmayı çok hızlı bir şekilde unutabiliyor. Öncesinde pratik yaparsak bu işimizi, çizimimizi daha da kolaylaştıracaktır. Önce şu anda küp çizimiyle başlayalım. Küp çizimi yaparken dikkat etmemiz gerekenlerden biri bütün kenarlarının birbirine paralel olmasıdır. Önce bastırmadan çiziyoruz doğru çizgiyi bulana kadar. Bastırmıyoruz. Doğru çizgiyi yakaladığımızda da koyulaştırabiliriz. Buna araştırma çizgileri deniyor arkadaşlar. Bu araştırma çizgileri işimizi kolaylaştıracaktır. Bu şekilde. Yani bu kalemi alıp buraya getirdiğimizde birbirine paralel olduğunu göreceksiniz. Yine aynı şekilde bu uçlar da birbirine paralel. Şimdi arkada, yani iç tarafta kalan bizim görünmeyen çizgilerimiz var. Onları da belirteyim şöyle. Bu bizim ön taraftan baktığımız bir küp. Şimdi bu küpün diğer şekillerine, başka bir perspektiften gözüken şeklini çizelim. Araştırma çizgileri yapıyoruz. Bastırmadan, bu çok önemli, bastırmayın arkadaşlar. Bastırırsanız geri dönüşü zor olur. Altına yine üst tarafla paralel bir çizgi çiziyoruz. Şimdi şeklimi oluşturdum. Biraz daha koyulaştıracağım çizgilerimi. Şimdi prizma şekline geçelim. Yine pek çok çizgi çiziyoruz. Doğru çizgiyi bulmak için araştırma çizgileri yapıyoruz. Şimdi prizma şeklinin yatay halinde çizelim.
Objemin formunu belirledikten sonra koyulaştırıyorum. Şimdi konik şekli çizeceğiz. Üçgen formunda olacak bu da. Önce tabanını belirliyorum. Daha sonra bu belirlediğim tabanın orta noktasını alıyorum ve şöyle bir yukarı doğru çizgi çekiyorum. Buradan aşağı indireceğim. Bu şekilde. Yani bu arkayı görmüyoruz. Ben bunu işimizi kolaylaştırmak için çiziyorum. Arkayı görmeyeceğiz. İç tarafta kalan çizgiler şu çizgiler. Şimdi bu cismin tabanının yuvarlak olduğu halini çizeceğim arkadaşlar. Diğer derste de bu çizimleri yapmıştık. Çalışmıştık bunlara. Yine orta noktasından bir çizgi alıyorum ve aşağı doğru indiriyorum. Daha sonra da çizgilerimizi koyulaştırıyoruz. Bir tane de silindir çizelim arkadaşlar. Şöyle bu yatay bir silindir olacak. Yine burası iç tarafta kalan çizgiler. Dikey halinde çizelim. Görmediğimiz iç tarafta kalan çizgileri de şuradan belli edelim. Bu cisimleri çizmemizin sebebi de doğada gördüğümüz her şey geometrik formlardan oluşur. Dağ çizeceksek önce üçgenle başlarız. İşte bir ev çizeceksek küp çizerek başlamamız gerekir. Temel form budur. Doğada veya işte gerçek hayatta eşyalardan çizeceksek bütün formlar bu geometrik şekillerden oluşur. Bunları yapabildiğimiz zaman diğer çizimleri de çok rahat bir şekilde çizeceğiz. Önce bunları o yüzden iyi öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi yuvarlak bir şekil yapacağız. Doğru yuvarlağı, doğru şekli bulana kadar araştırma çizgileriyle kendimize yön verebiliriz. Bu hafta bu şekillere çalışacağız. Bunların üzerine ekleme ya da çıkartma da yapabilirsiniz. Mesela küpün üzerine bir küp daha eklemek istiyoruz. Yine aynı şekilde öğrendiğimiz gibi birbirine paralel çizgilerle ilerleyeceğiz.
Bastırmadan önce çiziyorum. Sonrasında o çizdiğim çizgilerin üzerinden koyulaştırarak geçebilirim. Önce bastırmadan çizeceğiz. Şimdi küpün üzerine bir şekil ekledik. Bir de prizmanın üzerine ekleyelim. Önce buraya bir prizma çizeyim çünkü bunun üstünde yer yok. Üçgen ekleyelim bunun üstüne mesela. Yine orta noktasından yukarı doğru belirliyorum çizgimi. Ve aşağı indiriyorum. Bu şekilde cisimlerin üzerine başka cisimlerde, başka şekillerde ekleyebiliriz. İkinci dersimizde buradaki geometrik şekilleri öğrendik. Bir sonraki dersimizde de ışık ve gölgeyi öğreneceğiz. Tarama şekillerini öğreneceğiz. Şimdi bunları çalışalım. Bir sonraki derse kadar pratik yapalım. Boş vakitlerimizde ya da herhangi bir şekilde işte film izlerken, dizi izlerken bir şekilde boş vaktiniz olduğunda önce bunları çalışalım. Bir sonraki dersimizde de ışık ve gölge çalışacağız. Evet, bu dersimizin de sonuna geldik. Umarım keyifle çizersiniz. Sizin için keyifli geçer. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.